Öğretmen ve öğrenciler 1 liraya kiraladıkları bahçede onlarca çeşit meyve ve sebze yetiştiriyor. İzmit'te mahalle statüsündeki Çubuklu Osmaniye köyündeki ilkokulun yanında bulunan boş bahçe öğretmen ve öğrenciler tarafından tarım arazisine dönüştürüldü. Okul müdürü Kerim Öz, bahçeyi öğretmenler ve öğrencilerin yardımıyla tarım arazisine dönüştürdüklerini anlattı.
Öğrencilerin taşımalı sistemiyle eğitim gördüğü bir okuldu. Saat 3'te dersler bittikten sonra öğrencilerim tekrar köylerine dönüyordu. 8 sınıftan oluştuğu için etkinlik yapabileceğimiz başka sınıflarımız da yoktu. Bu nedenle okulumuzun bahçesinde bulunan alanı Okul Aile Birliği Başkanı Mehmet Bey'den talepte bulundum ve istedim. Önce 500 metreyle başladık, daha sonra bir dönüme, şimdi ise gördüğünüz gibi 1,5 dönüm alana yayıldık. Bulunduğumuz ortamı değiştirmemiz gerektiğine inanıyorum. Çünkü sadece eğitim öğretimle olmuyor ve çocuklarımıza bir yaşam alanı sunmamız gerektiğine inandım. Ve böyle bir işe başladık. Tabii bu işe başlarken küçük bir alanda başladık. Tabii ki aşağıda bulunan dere yatağından buraya elektrik ve su sistemi döşedik ve buraya suyu dere yatağından getiriyoruz.